Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında altmış dört murakabe konusunun dördüncü hadisindeyiz. An Enes radıyallahu anhu kal: İnnekum leta'melûne a'mâlen hiye edaqqu fî a'yunikum mineşşa'r. Kunna na'udduha ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikât. Ravahul Buhari. Enes bin Malik radıyallahu anhu şöyle dedi. Siz kıl kadar bile önemsemediğiniz bir takım işler yapıyorsunuz ki biz onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında helak edici büyük hatalardan sayardık. Buhari. Açıklamasına baktığımız zaman bu, bu rivayetten ne anladığımıza şöyle değerlendirebiliriz. Her insanın dikkatli ve çok dikkatli olduğu zamanlar vardır. Bazen önemli şeyleri bile dikkate almadığı, kale almadığı zamanlar da olur. Ümmetler ve milletler için bu geçerlidir. Bazı, bazı nesiller çok daha titiz ve dikkatli, bazıları daha rahat ve kayıtsız olabilirler. Tabii bu durum bazı zararların önemsenmemesi gibi neticeli ve tehlikeli olabilecek gelişmelere yol açabiliyor. Enes bin Malik radıyallahu anh'unun kanaatine göre tabiinin neslinin gözünde pek küçük görülen bazı fiillerin Resulullah zamanında sahabiler tarafından helak vesilesi kabul edildiğini, bu iki nesil arasındaki bazı konularda yaklaşım ve değerlendirme farkı olduğunu dillendiriyor. Şimdiki neslimizi bizi görseydi Enes bin Malik radıyallahu anhu acaba ne derdi? Bu hadisi şeriften anlıyoruz ki ashab-ı kiram Allah'a karşı duydukları derin muhabbet ve hürmetten dolayı küçük günahları bile helak sebebi sayıyorlardı. Onlar hatanın küçüklüğünü değil, emrine karşı gelinen Allah'ın büyüklüğünü dikkate almışlardı. Büyük olmasına rağmen zamanla insanlar tarafından önemsenmeyen küçük görülen bazı fiiller olabilir. Bu hal onu önemsiz bir iş sanıyorsunuz. Oysa o Allah katında büyük bir günahtır. Nur suresi on beşinci ayetinde açıklanmış bir gerçeği bize anlatır. Kendimizi kontrol etme melekesini geliştirmemiz ve Müslümanların bunu dikkate alması, hatalarını değerlendirmede daha titiz ve daha derin bir anlayış sahibi olmaları gerekir. Günahları küçümsemek Allah saygısının da azlığına delildir. Küçük günahlar büyük günahlara dönüşebilir ve bizim helakımıza sebep olabilir. Daha dikkatli olmalıyız. Allah Azze ve Celle hiçbir günahı küçük görmeden her şeyden e, sakınan, kaçınan ve sürekli Allah Teala'nın kontrolü altında, murakabesi altında olduğunu hisseden kamil müminlerden olmayı bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.